Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig birinci grupta mücadele eden Düzcespor geçtiğimiz hafta ikinci yarıya Denizli deplasmanından bir puan alarak başlamıştı. Kasım ayında yapılan kongrenin ardından Gökhan Kapoğlu başkanlığında oluşan yeni yönetimin enerjisi takıma yansıyarak ligi orta sıralarda tamamlamıştı. Başarı çıtasını her geçen gün daha fazla yükselten Düzcespor, ligin devre arasına girmesiyle takımda büyük çaplı revizyona gitmişti. Düzcespor yönetimi dokuz futbolcuyu renklerine bağlayarak geçtiğimiz hafta Denizli deplasmanında Kızılcabölükspor ile karşı karşıya gelmiş. İyi futboluna rağmen son dakikalarda yediği gol ile evine bir puanla dönmüştü. Düzcespor'un baştan aşağı yenilenen kadrosu yapılan sıkı antrenmanlar ile kaynaştı. Lige devre arasının girmesiyle birlikte taraftarın ayrı kaldığı Düzcespor bu hafta evinde Çankaya Futbol Kulübü'nü misafir edecek. on sekiz Temmuz Stadyumunda saat on üç otuzda başlayacak olan karşılaşma için kadın ve çocuk taraftarların biletleri yönetim tarafından karşılanacak. Yenilenen Düzcespor kadrosunu görmek ve takımına destek olmak için Haydi Düzce on sekiz Temmuz Stadyumuna.